Yemeği kim hazırlasın Nisa?
Sen.
Ama neden?
Ama biz çok yemeği hazırlıyoruz.
Evet, doğru söylüyor.
Kahvaltıyı anne hazırlasın.
Anne hazırlamasın. Sen hazırla.
Ama neden? Ben niye hazırlayacağım?
Ama biz tanıyoruz.
Anne güzel hazırlıyor kahvaltıyı.
Hayır.
O zaman sen hazırla.
Sen. Hayır.
Neden?
Çünkü sen hazırla.
Ya ben hazırlamayı...
Biz yemek yiyeceğiz.
Sen hazırlayacaksın, biz yiyeceğiz de.
Biz yiyeceğiz, hazırlayacağım.
Ama niye?
Çünkü hep annem hazırlıyordu.
Hep kendim hazırlıyorum.
Sen mi hazırlıyorsun?
Hep kendim hazırlıyorum.
Aa, sen çok güzel kahvaltı hazırlıyormuşsun.
Ama hazırlamıyorum.